Cedric Bakambu Galatasaray'a geri mi dönüyor? Görüşmeler devam ediyor. Galatasaray, Bakambu'yu bu yılın başında Real Betis'e beş milyon euro karşılığında satmıştı. Ancak İspanyol kulübünde forvet yalnızca on maçta forma giydi ve dikkat çekici bir performans sergileyemedi. Bu da onu satışa koymalarına neden oldu. Edinilen bilgilere göre Galatasaray, oyuncuyu geri almak için Betis'e bir teklif yapmayı planlıyor. Şu anda Bakambu'nun piyasa değeri yaklaşık iki milyon euro. Bana göre Galatasaray onun yerine daha genç ve gelişim potansiyeli olan oyunculara yatırım yapmalı. otuz üç yaşındaki Bakambu, kariyerinin ileri bir döneminde ve Betis'teki performansı, önceki yıllarda gösterdiği etkiyi artık gösteremeyebileceğini işaret ediyor.